Hiçbir kadın kocasının ikinci kez evlenmesine isteyerek izin vermez ve sen de vermemelisin.
Ben onunla zorla evlendirildim ve Faraz beni hiç sevmiyor abi.
Dua kaderi değiştirir. Sana dua edeceğim.
Biraz huzur bulmak için 2 günlüğüne evimize geldi ama ona bunu bile veremedik biz.
Allah'ım beni bu sıkıntıdan kurtar.
Sameen bana bir kahve...
Yeni kayınvalidenle geleceğini planlamadan önce bana karınla ilgili kararını söyle bakalım.
O ne söylüyor? Faraz'ın karısı mı var? Bu da ne demek böyle?
Kızım Sameen Faraz'ın karısı.
Benimle gel, ben sana soracağım.
Senden nefret ediyorum.
Anita dur.
Kader İsterse yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.